Arkadakine vur. Helal olsun. Maske Başkan herkese arkadaşlar, ben Erman. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz beyler. Happy Wheels çok hani sevdiğim bir oyun ama uzun zamandır oynamıyordum. Bakalım unutmuşum mu? Direkt Brawl Stars'tan giriyoruz. Mesela en çok yıldız alanlardan oynayalım. Oynayalım. Evet, oynayalım. Bu çok fazla yıldız almış. Pogocu adam. Hey, açın yolu. Neden önüme engel koyuyorsunuz lanet olasılar? Lan götoşlar sizi. Hop. Abi hadi çıkacağız. Hadi bunu da, hadi be. Aa, kask ayak hayat kurtardı bu sefer. Harbiden hayat kurtardı. Hadi ah be. Hop tamam. Hadi bunu da geçeriz. Hadi. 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 Lan sen ne biçim pogocu adamsın? Ben oynatamıyorum mu? Ben çok güzel oynatıyorum. Sen oynayamıyorsun. Göt pogocu adam. Oo! Oo! Yes, come on bitch. Evet. Başka bir harita. Allah, bir saniye beyler, çok özür dilerim. Şu anda çok özür diliyorum. Tamam, çok fazla özür dilerim. Tamam. Neyse. Şunu oynayalım. Bu da çok yıldız almış. Genellikle yıldız alanları oynayacağım. Ben yine pogocu adam. Yok yok, bu olacağım. Arkadaki bizim kızdı değil mi? Ananı, bu olduğunu hiç tahmin etmemiştim. Dur dur. Bunu hiç oynamamıştım daha önce. Dur, bunu nasıl restart? Ha tamam. Dur bekle. Bekle. Hadi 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 hadi. Abi bu çok zor, dur. Hadi yapabiliriz. You can do this bitch. You can do this. You can do this. You can do this. Abi bunu yapacağım. Yalnız bunu yapacağım beyler. Bunu yapacağım. İnat ettim, bunu yapacağım. Abi olmuyor bu. Bu map olmuyor. Map hatalı. Hani CSGO'da biz şeye vuruyoruz. Şey yapamadık mı? Neydi? AWP ile vuramadık mı? AWP bozuk ya falan. Aynı öyle oldu. Come on, come on, come on bitch. Come on bitch. Ah. Ah. Bunu yapabilirim. You can do this. You can do this. You can do this. Ulan çocuk hep senin yüzünden. İn lan aşağı. Çocuk uğursuzluk getirdi beyler, yoksa yapıyor. Ne diyor ya? İngilizcem yok ki benim oğlum.
Abi bunu yapamıyorum. Son bir kez daha deneyeceğim. Son bir kez daha deneyeceğim. Olmazsa çıkıyorum beyler. Hop. Hadi. Olmuyor bu ya. İmkansız. Ben daha abi sıçacağım ağzına, şu gidip duruyor. Şunu bir dakika abi yine gitti. Benim hatam. Yanlışlıkla farenin şey tuşunu şey yapıyorum. Orta tuşunu. Bu ne lan? Şu mızraklar bir tarafımıza girmesin de. Uçun aşağı. You got this. Bu kadar mıydı? Bu kadar mı? Hadi hadi verdim sana 5 yıldız hadi. Başka ne var beyler? Şunu oynayalım. Abi çok zevkli de. Ben pek oynamayı bilmiyorum sadece. Az siktir. Aa, onları tutunuyoruz. Ama nasıl tutunacağımızı da bilmiyorum ben. Dur şimdi öğreniriz. Dışk. Evet, ampirikalar. Beyler nasıl tutunacağımızı galiba ok işaretleriyle tutunuyoruz. Şöyle, şu şekilde. <laughs> Abi direkt adam şüphesiz direkt şeye atladı. Dur lan, sana yıldız vermeyeceğim henüz. Hayır, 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 hayır. Olamaz. Dur, bu zevkli çıktı, dur bekle. Bu çok zevkliymiş. Bunu oynayamıyorum ben. Dur bir daha. Come on bitch. Hadi bunu başarabiliriz. You can do this. Allah belanı vermeye. Oğlum tutun şuna ya. Abi. Dur son bir şey deneyeceğim, dur. Bir şey deneyeceğim. Evet böyleymiş. Benim gibi mal olmayın sakın beyler. Sakın benim gibi. Evet tamam beyler, oyunu bunu çözdüm artık. Dur, bunu çözdüm artık, tamam. Bu böyle yapılıyor. Hop. Ananı var ya şimdi. Hadi. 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 You can do this. You can do this bitch. Hadi lan yaparım be. Lan biz neler yapmadık ki. Götüme kazık girdi. Bir daha. Hadi bir daha. Bir daha. <laughs> Neyse. Amık amık amık. Göt. Hadi bu sefer yaptım. Hop tutundum beyler. Atladım oraya. Esnek bir yapıdan geçen Z. Sonra buraya akan Z beyler. Ve buraya tutunduk.
Beyler buraya iniyoruz galiba. Böyle işe sıçabilir miyim lütfen? Tamam. Son bir kez daha yapacağım beyler bunu. Hadi bunu yapabilirim ben zaten. Dur bu değil. Bu sayılmaz. Bu sayılmıyor beyler. Hop. Hayır. Yalnız herif çok esnek ya. Aa, az daha gidiyordu. Yapmıyorum lan. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Tamam, şimdi çözdüm oyunu. Dur dur bekle. Şu anda çözdüm beyler. Tamamdır. Şu anda çözdüm, tamamdır. Hassiktir, şeye giriyorduk az daha. Ya böyle olmaz, bir saniye. Sıkılmadınız değil mi? Neyse artık bu olmaz. Bunu artık yapmam. Yine aşağı indir. Neyse. Şunu yapacağım. Bunu yapacağım. Sikişiyorlar orada. Ben de hassiktir. Taktik buymuş yani. Oğlum yanlışlıkla düştüm, oyunu kazandım lan. Güzel, tamam, beğendim. Çünkü oyunu kazandım. Azıcık daha başka ne var? Şu. Şu şu. Heh, bu. Hı. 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 Oh. Hayır. Bak bunu da beğendim yalnız ha beyler. Hı, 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 hı. Hı, hı. Lan ayı. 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 Çüş ayı. Lan öküz ya. Aradan sıvışacaksın işte ya. Her zamanki gibi kanka, aradan sıvış. Yaptım lan. Yaptım be. Yaptım be. Yaptım be. Tamam. Tamam, güzel. Güzel yaptıysam güzel biliyorsunuz. Aa, Pogocu adam en sevdiğim, lanet olsun. Daha yerimizden çıkamıyoruz, en sevdiğim oluyor ya. Götümüze girmesin. Dedim, girdi anasını. He, kafamız kopacak. Lanet olsun. Aa, şurada bitiyormuş. Basit lan bu. Bekle şimdi. Şimdi go. Beyler bu arada Happy Wheels'ı ben oynamıyordum. Biliyorsunuz mu bilmiyorum. Biliyorsunuz mu bilmiyorum. Geri atlayan ben.
Hayır, sıkışma orada, lanet olası. Hayır. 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 Tamam. Lanet olsun adamım, kazandım dostum. Tamam mı? Tamam, şimdi buna geçelim. Evet, ampirik. Hadi koş. Koş lanet olsun. Hayır, baltalı herifler çıkıyor. Hayır. Hayır, pis herif. Hayır. Öldük mü? Bir saniye, pardon. Hep bunu aşağı indiriyorum, buna alışacağım. Bir kez daha yapalım. Tıt. Ananı. Ananı. Ya kaskım vardı benim ama haksızlık. Arkadaki piçe vuraydın. Lan sen kimin çocuğusun lan? Sen kimin çocuğusun? Orospu çocuğu. İn lan aşağı. Aşağı. Ha. Beyler söylenecek söz bulamadım şu anda. Ondan kurtulayım derken başı tuttum. Arkadakine vur. Helal olsun. <laughs> Abi yalnız çok güzeldi. Son anda yaptım. Lan ayı çık lan yolumdan. <laughs> Dangalak. Ha. Lan götünü çek. Ayı. Lan götünü çek. Çek lan götünü. Hayır, götünü çek. Senin lanet olası ayı olayı. Siktir git. Siktir git. Stop. Durdum. Ha. Hacı, hacı senin ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim. Bir dakika lan, bitti mi ki? Evet, restart. Restart. Ama stop diyordu ya. Hop. Aa, bu sefer olmadı. Neyse beyler, bunu yapmayacağım. Yavaş yavaş biz de prosu olacağız yani bu oyunun. Sıkıntı yok beyler. Ha, bitti mi? Şunlardan falan da yapalım ya. Yıldız vermedik diye yani. Reddedet. Reddede. Ne oldu az önce? Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Şşş. Ha, bu şekilde. Tamam, bir saniye. Şuna bir dakika, tamam. Yok lan. Şu anda bunu biz mi hareket ettiriyoruz? Evet. Kafamıza çok saçma. Bir harita daha oynayıp bitirelim beyler. Şunu oynamış mıydık? Ha, şunu bir daha oynayacağım. Bunu bitirmeye niyetlendim. Hatta bitiremezsem videodan sonra da oynayacağım.
Bir dakika. Bunu bitirmeye çalışalım beyler. Bunu bitirebiliriz. You can do this. Başarabiliriz dostum. Dostum başarabiliriz, lanet olsun. Allah belanızı versin. Ah. Tamam geçtik. Bok. Sıçmık. Böyle bir şey mi var ya? Ananı zaten sen de bir kez tutunsan. Evet öyle hiç olmuyormuş. Yapabiliriz. Hadi you can do this. Ya eli tutunamıyorsan bana ne ya? Dur sana 5 yıldız vereyim, seni çok sevdim. Herif tutunamıyor. Bak ya yine tut. Götüne girer öyle mızrak. Götüne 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 girer. Tutun lan. Heh, tamam. Tamam, buraların prosu olduk zaten biliyorsunuz beyler. Hayır. Abi o kırmızı şeye tutunmam lazımdı ya. Lanet geresice. Abi hep götümüze giriyor. Bu da ayıp oluyor ya. Kafamıza bir yerimize girsin. Ha, kolumuz koptu. Lanet olasıca. Happy Wheels'ı kim yapmış acaba? Onu bir araştırsak mı beyler? Araştırmasını atayım mı Happy Wheels'ın? Bilmiyorum. Daha önce araştırdı mı kimse? Evet. Kask gitti. Kask gitti. Hayat bitti. Şimdi şuna tutunuyoruz. Hop. Evet. Ampirikalar. Hadi. Hadi. Hadi lanet olasıcalar. Asiktir. Uç. Uç. Tutun. Yaptık be. Sonunda yaptık. Sonunda yaptık. Oley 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 oley. Şampiyon. 31 FPS. Yok ha. Neyse beyler, bir Happy Wheels bölümümüzün daha sonuna geldik. Bunu Happy Wheels'ı bir seri haline getireceğim. Daha çok Happy Wheels istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun da bu kadar artık. Görüşürüz. Bay bay.